İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Perdeleri kaldırdık. Ölüm ıslaktı dünyada. Denizsiz bir salı günüydü. Camları açtık, öyle kaldı artık. Denizsiz bir salı kimler için önemli? Ölü boşluğumuzu doldurdu birden. Kolasız, yakışıksız. Ölü yıkayıcılar gelince. Sigara masalarında tenteneler, duvarlarda aile fotoğrafları. Ölüye uygunsuz. Camları açtık. Öyle kaldı artık. Ta ki bir kadın su içsin evinde. Adın bir avunmadır omuzlarımda ve alnağımda. Büyük su. Bazen bir ölüm büyük bir yadırgamadır şehirlerde. Geldiler. Büyük ocaklarını kurdular. Bir atı ürküttüler ve Yusufçukları. Denize gitti onlar. Ölünün çenesini bağlamışlardı, uzattılar. Karnına bıçak koydular. Kara saplı aradılar. Apış aralarını sildiler, temizlediler. Karnını ovdular. Yine sildiler. Ayak baş parmaklarını bağladılar. Kefenini biçip giydirdiler. Ölümü tazeleyip bağışladılar. Vapurda bile sordular birden. Vakit geçti. Küçüldüm. Bir ölüye geç kalmayalım baylar. Biletler nasıl olsa kesilir. Sokak başlarını tazelediler bitkin sonuçlar. Ayaklarını yıkadıktan sonra umulmaz. Tersaneden bir işçi, bir otelden bir garson ve ben ve bir su. Uzun garlar, uzun avlular, uzun sessiz. Yitirdiğimiz o son duyarlılık, o sessiz başkaldırma ölüme ve kaçamak bir bakış çekici kül rengine, ölünün ağzındaki. Uzun sessiz ölüyü yıkadılar. Direnmedi. Anısı tükenmedi, sürdü. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. 1935'te bir akşam, bir salı akşamı sanırım. Aha, ben salakım biraz galiba. Kafiyeye ve ölüme inanırım. Bütün sular bir geçmiştir, bütün incelikler. Toşpan kolonyası ve karpuz lambalar. Kalın bir örgü saç sandıktan çıkarılan. Devrimlerin ve Charleston'un anısı.
Uçsuz bucaksız bir trendeyim. Trenler de bitmez ki. Ben bütün trenlere vaktinde giderim. Trenlere, işe ve ölmeye. İstanbul'da. Ben biraz salakım dedim ya. Hele ölüme, hele bir dar vakitteyse ölüm. Ölüm uygundur ve bütün gençler nişanlı ve bütün iyi şairler hüzünlü. Örneğin bir yağmur düşüyorsa. Bir adam işiyorsa tam bana ve ölüme göre. Bir mermer zamansız ansılıyorsa. O gece trende sendikalar ve ölüm ve deniz kapkara hayatını yaşarken deniz kara ve kadınlar evliliklerini ve polis gizliliğini, bir kentten bir küçük anı ve akşam ve akşamüstü lehçeleri. 1935'te bir akşam sarı bıyık, dar istafilina ve 8 düğmeli gocuk. Ölüm her şeye çok uygun, aldanmaya katlanana ve çok gevşek. Ölüyü yıkadılar, direnmedi, anısı sürdü. Tabutuna koydular. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz, her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Ölümden konuşulacaktı elbet hem de durmadan. Sonsuz kan bir kesikte pıhtılaşmadan. İnsanın zamanı varsa çay içmeye ölüm bir kafiyedir sonunda yaşamaya. Ve ölüm yüceltirken kurumuş dengemizi. Aha, inanır mısınız iyi şairler bilir kafiyeyi. Ve iyi zamparalar, parmakları yüzüklü. Eğlenelim gel gülüm, önümüzde bak ölüm. Sen bana bir video çek, hızlansın deli gönlüm. Eğlenelim gel gülüm. Ölümden konuşulacaktı elbet. Çünkü ölüm son çare değildi mutluluğa. Savaş yeniden anlamlanıyordu bir eski bahçede, bir eski trende ve bir eski zamanda. Bir eski zaman o hain tutarlılığını kabaca hatırlatmadan bir ölünün ilk akşamıydı birden dünyada. Zaman bir tedhiş miydi? Aldırmadım. Bir tedhiş miydi? Aldırmadım. Sizi bir yerde görmüştüm öyle sanırım. Sizi bir zamanda görmüştüm öyle sanırım. Terbiyeli ve saçlarınız kıvırcık değil. Öyle sanırım. Ben iş kovalarım orada burada. Baremliyim orada burada. Sicil numaralarım var orada burada. Belki oralarda. Belki Yeşil Ördek Meyhanesi'nde, belki bir karakolda, belki bir ölüm ilanında. Oralardadır. Hep anlamsız şiirler yaşarım. Karanlık orada burada. Hep gazeteler yaşarım orada burada. Karanlık yaşıyor bizi. Belki biraz korkuyorum. Benim her şeyim biraz su içer gibi, öyle kolay. Biraz da işer gibi sonsuzluğa. Halbuki ben sonluluğa.
Evet, belki Yeşil Ördek Meyhanesi'nde 1935'te bir akşamüstü lehçesinde çok uzak, çok beyaz, çok ıstakoz, belki bir karakolda dövülürken, belki bir benzin istasyonunda, yağlarda, mazotlarda. Deniz uzar şimdi mavi haritalarda. Uzamalıdır. Oysa ne gereği var ölümden konuşmamanın. Biraz, böylece biraz daha yoğun yaşar olmanın. Biraz kafiyeli. Ne var? Sadece korkuyorum biraz. Hani korkağıyım. Bir güzel sonuca uygun olmanın. Ölüyü yıkadılar. Direnmedi. Anısı sürdü. Tabutuna koydular. Direnmedi. İmam yakardı. El kaldırdık. Sordu. İyidir dedik. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Ben hep biraz aptalımdır deniz üstünde. Deniz akıllıdır da ondan. Hiçbir şeye bağlı olmayan kendi çekici sorumsuzluğu. Bir gemi gider gider ve deniz yaşar böylece. Yemekler yenir ve ölüm, ölüm hep en uzakta. En güzel sessizliği büyük tekniğin. Çaycılar, dalgacılar, alıp satanlar, sorguya çekenler, denizi eskiten herkes. Ben bir ölüye giderim. Ne deniz umurumda ne de Pontus. Ne de bir tren ne de bir denge sözü edilen. Deniz uzar. Bir sıcaklık sunarım kendime. Kendimin obur kedilerine. Yani yeni bir akşamüstü lehçesi, bir elim kanar solgunum pıhtılaşmadan, Tanrı hatırlarsa, savaş hatırlarsa son çarşıya bakmadan. Biliyorum, biliyorum, ölüm için şimdilik yorgunum. Yani herkes kadar son çarşıya bakmadan bir deniz ufalır ölüm karşısında. Ben ölümü bir kente övüyorum, bir küçük çocuğa. Sokakta ezilen parçalanmış başı ve alfabesi zabıtlara geçmiş. Her gün değişen şarkılarla avunan, her gün ısmarlanan gazoz. Lodos büyütüyor deniz maceramızı ve denizi. Ve küçük mescitlerden büyük camilere koşan bizi. Ve kafeteryalarda paramız yetmeyince bizi. Ölüyü yıkadılar, direnmedi. Anısı sürdü. İmam yakardı, el kaldırdık, sordu, iyidir dedik. Omuzlarımıza aldık, götürdük. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz.
İki şeyin birbirinden ayrımı vardı o zaman. Kendini seven sanan veya umursanmayan. Bütün uzun boylu adamların öldüğü bir akşam, 1935'te bir akşam, tersaneden bir işçi, bir otelden bir garson ve ben ve bir su. Yani her şeyin biraz sevinç ve biraz hüzün olduğu. Şarkılara ve benzinlere sürülmediğimiz. Bu tren kaç sterlin bayım? Sanırım 1935'te bir akşam. Bu tren ne kadar kutsal bayım? Yani kaç dolarlık mı? O mermerden hatırlanır artık bir dağ evinden çıkan evli bir adam gibi ve gizli bir suçtan bir parça kişilik çıkaran ve gazete başlıklarından artan sonsuz düzen kimi haklı çıkarır? Tren durmadan uzuyor. Geç kalıyoruz, demir ve alkol alıyoruz. Ne yazık, bir Haziran da biter sonunda. Ve ey gök, sen benim çizdiğimsin sonunda. Nerede şimdi o çılgın gün doğumu? O herkesin karma karışık olduğu, kirazlara ve sulara günlerce bakılan dönem. Değil mi bayım? Evet bayım. Seçim ne zaman? Değil mi bayım? Bu ayın ya 8'inde ya 10'unda. Bitse artık yaptığımız bütün resimler anlamsız. Bitse artık yapmadığımız, sabah olsa çay içsek. Ölüm başucunda mı? Karanlık ve yapışkan uyku bitse, yani us. Yani bütün okulları kapasalar Tayyar Bey. Suya gitsek. Bir ben bir garson, bir ben bir garson, bir son. Ey gök, yenildin. Seni umursamıyorum. Ölüm için yorgunum. Ya 8'inde ya 10'unda, ya 8'inde ya 10'unda. Demek ya 8'inde ya 10'unda. Bir sabah istasyonda, bir yazlık istasyonunda. Ölüm ne zaman? Ölüyü yıkadılar. Direnmedi. Anısı sürdü. Omuzlarımıza aldık götürdük. Tabutu gıcırdadı. Zorla götürdük. Götürdük, el bağladık, namazını kıldık. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. O gece trende sendikalar ve ölüm karışık bir akşam gibiydi lokanta vagonunda. Eksik bir tansık ayırıyordu hepimizi. Herkes Almanya'ya giden bir mektuptu sanki. Bakın Tayyar Bey, sizin saatiniz kaç? Olsa olsa 21.30. Belki daha fazlasına yoksunuz.
Yaşamak sindirilince oralarda buralarda, herkes çözümsüz bir baba oğul, direnen ve arada bir ansınan, kendi kendini hükümleyen boşluğuna. Karbonat, diş macunu, biraz ülser ve gece. Araya seçimler, karakollar ve sendikalar girince, düzenin ve korkunun sarasma tutulan, bakın siz durgunsunuz, çoksunuz. Bir mektup alınca yahut kapımız çalınınca çok uzaklardan gelen bir sucu gibi ellerimiz acır, acır. Ölüyü yıkadılar, direnmedi, anısı sürdü. Tabutu gıcırdadı, zorla götürdük, götürdük, el bağladık, namazını kıldık, er kişi niyetine çitlenbik ağaçlarını gördük. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Üşürüz suçluluktan, suçluyuz yaşamaktan. Çitlenbik ağaçlarını gördük. Cenaze namazında bir İsevi, durgun, törenlere alışkın, bir avuntuyla tutulan, kimileri yorgun gemilere benzer, alkolün dürtüsüyle umutlanan. 1935'te sadece bir İsevi'ye mahsus bir akşam, kantoların marşlara hazırlandığı, üşürüz suçluluktan, suçluyuz yaşamaktan. İğrenirim şiirden, kelime oyunlarından, sudan, sabundan, sabah içilen sodalardan ve bir çağda yaşamaktan ve Shakespeare'den. Suları, dağları, suları anmamaktan. Üşürsün suçluluktan, bana aşklı bakışlarla bakmamaktan. Artık ellerimi seviyorum, artık büyük ışığı, artık büyük yanılmayı ve çılgınlığı, artık baş kaldırmayı ve suçumu bunalmaktan. Ölüyü yıkadılar, yıkadık, direnmedi. Anısı sürdü, zorla götürdük, namazını kıldık, er kişi niyetine çitlenbik ağaçlarını gördük. Aldık, götürdük. Gömütüne getirdik, toprağa koyduk. Yağmurdu, ıslandık. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Bütün bütünlemeler bir yana, sarışın bir bar kadınıyla lokanta vagonunda bir imza koyarım 100.000. Ben sadece imza koyarım başkasının adına. Bu tren kaç yıldır yürüyor? Menü, tavalar, ızgaralar, haşlamalar vesaire. Benim yetkim ne sanki trenler uzunsa? Öyle değil mi bayım? İşte siz de buradasınız, ben de buradayım. Değil mi bayım? Bir gün örneğin kendi adıma bir imza. Ben yokum. Ben hep verilen bir yetkiyi yaşarım. Venezuela başkaldırmasında 400 kişi öldürüldüyse, değil mi bayan? Ben bunu ne yaparım? Ben sonsuz bir eğitim yaşarım. Anımız büyük büyük kalınca duvarlara, Üzgün bakışlarım, bıyıklarım, saçlarım. Hepiniz tanıksınız. Hepinize bir şarkı benden. Ben seçimleri, kaçamakları ve alkolü yaşarım. Çitlenbik ağaçlarını gördük. Oysa kırmızı yorganı eskidi. Bir bebeğin. Ben biliyorum 604 gümüş Roma sikkesi kayboldu müzelerden. Ki o sadece şarap ve köle almaya yarayan bir Roma parasıydı. Korkuyorum duyarlılığımdan ve tanrısızlığın adını anmaktan. Sonsuz düzenini sürdürürken bir deniz eski çağlardan. Yağmurdu, ıslandık. Kazıcılar oradaydılar, kazdık. Korktuk ve ağladık. Toprak kara ıslaktı, yakardık. İyi ki geldiniz, burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Artık büyük geliyor giysilerim. Kardeşim, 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 utanıyorum artık, utanıyorum. Bakışım bulmazsa bir bakışı, dağdır. Adamın biri vardı, öldü. Ne olumsuz benim bana benzeyişim. Adamın biri vardı, öldü. Utanıyorum. Birileri daha öldü, utanıyorum. Bir pencere kapanır gibi, öyle her yanım. Bir köpekle yatar gibi kendi kendimle, sanki ucuz, sanki karanlık. Bir kaplan soluğuyla yaşıyordum o tazeliği. Ah yazlar ne güzeldir kim bilir. Suç olmasa, o trenler, o kaçmalar, o deniz yağmurları, o kötü mektuplar. Psikanalizler, 1930. Ne yapsak o serinlik, o serinsizlik. Bakır ve tahtadan yanılmış bir ay ışığı. Belki bir mevsim, belki bir anı yetiyor anılmamıza. Savaş, suçsuzluktur işte belki. Neresi dediniz, hala mı tren? Ah evet hala tren, ah evet hala o deniz. Hala bir tenha akşam, bir trenin o çekici yabancı akşamı, yani hala bir ölü akşamı. Yağmurdu, ıslandık. Kazıcılar oradaydı, kazdık. Korktuk ve ağladık. Toprak kara ıslaktı, yakardık. Açılan çukuru gördük, derindi. Tabutu tuttuk. İyi ki geldiniz. Burada bulundunuz. Her şey öyle uzun, biz soğukuz ve öyle solgunuz. Çılgın bir dağdan gelen ses, kimliği karışık bir ölünün içindeyiz. Ellerim tükenirse ne güzel. Kıyı adamlarına içki götürüyorum.
Bir köpeğe bir ağıt, bir kadına bir ağıt, bir kıyıya bir ağıt, bir doğu kentine bir ağıt, bir batı kentine bir ağıt, bir kantine bir ağıt. Coşkun süreç bütün bağışlamazlığını almış gidiyor. Su hazır. Herkes kendi azlığını almış gidiyor. Kendi azlığını almış gidiyor. O trenler, uzun şeylerin aldandığı, bir boşluğu betimleyen ey en güzel resim. Akşamımız kıyı alışverişlerinin en gözde malı. Bir çöl bitkisinin gölgesinde rahat buluyorum sırtımı. Ölüme temiz değil. Bir gün bir şeyler aranırsa bu benim korktuğumdur. Ah, sonsuz düzen nasıl da varsın. Toprak kara ıslaktı, yakardık. Açılan çukuru gördük, derindi. Tabutu tuttuk, tahtaları koydular. Tabutu indirdik, ağladık, toprağa ellerimizle attık, ağladık, ölüyü gömdük. 1935'te bir akşam, bir salı akşamı sanırım, perdeleri kapadık, öyle kaldı artık. Duvarların uzaklığında ve durgunluğunda 1935'te bir akşam öyle kaldık.